Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Yarın yine İzmir altılısıyla sizlerle beraberiz. 14 Ocak 2024 Pazar günü iki tane altılı var. Bir Adana, bir İzmir. Ama Adana yarışlarını yorumlamadım. İzmir'de iki tane altılı var. Hem de gündüz yarışı 2'de başlayacak. O yüzden de İzmir'i tercih ettim. Adana için de bir şablon atacağım. Yarın bakıldığında İzmir'de 9 koşu var. Ve çok da benim beklediğim, yani takip isimli olan isimler var. Bugün biraz sürpriz bir oyun vereceğim size arkadaşlar. Zaten bu aralar hep sürpriz geliyor. Vereceğim oyunda birinci altılı için 117 lira tutuyor. Ben hesapladım. İkinci altılı için de 170 lira falan tutuyor. Ama tabii at çıkartabilirsiniz. Bütçesi dahilinde oynayanlar da, daha yüksek oynayanlar da at ekleyebilir. Ona da bir şey diyemem. Ama ben de çıkan oyun buydu. Bakıldığında yarın, yani yarına geçmeden önce de şöyle diyelim. Dün bir canlı yayın yapmıştık. Güzel oldu. Arkadaşlar hepinize de çok teşekkür ederim. Çok güzel katılım oldu. Bence beklediğimden daha yüksek bir katılım oldu. Onu da söyleyeyim. Hepiniz de güzel mesajlarıyla, yorumlarıyla renk kattınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii Adana Altılısı bugün için gerçekten zordu. Banko bulması zor bir yarıştı. Onu da söyleyeyim. Yani Chariot geçildi. Madras inatçı karakteriyle geçti. Aynı yarışı Son of Cougar yapması gerekiyordu ama yapamadı. Bugün Madras bir önceki Son of Cougar'ın kaçıp Chariot'un geldiği yarış gibi öndeki yarışı götürüp yarışı kazanmıştı. Madras kazandı. Son of Cougar kazanamamıştı. Chariot geçmişti. Geçilmeyen at yok. Hepsi geçilir arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk. Ve ben bugün canlı izledim şeyin yarışını. Zafer Meydanı'nın, hatta Twitter'dan da bir tweet attım Zafer Meydanı diye. Yani bilmiyorum, çok böyle hoşuma gitmedi. Ben ileriki dönemde de Zafer Meydanı'nın yani daha iyi yarışlar koşacağını düşünmüyorum. At çok geriye gitmiş. Yani bir türlü atlayamadı yanındaki atları. Kapaklıcan sahayı dolaştı. Ben baktım en dışarıya çıktı, bir şeyler yaptı. Yine de geçti. Tabii Adana Altılısı da güzel ikramiyeler verdi. Kötü değildi. Bence daha fazla vermesi gerekiyordu ilk altılında, ikinci altılında ama son ayaktaki 2 numara bayağı bir tutulmuş. Yani işte şartlı birleri ben bilemiyorum arkadaşlar. Bir gün öncesinden zaten yorum yapıyoruz. Şartlı bir yarış, hiç koşmamış bir at. Hani çok fazla bir şeyimiz yoktu o koşularda, öyle söyleyeyim. İppodroma gittiğimde de ilk koşuda ilk şartlı birdeki 8 numaranın sahibi hemen önümdeydi. Şeref tribününe çıktım ben bugün. Eray Bey'in yanındaydık yine, Eray Azar'ın. Önümde de 8 numaranın sahibi vardı. Yani şeref tribününde bile yürü kızım diye bağırıyordu adam. Ve geldi atı da. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden ilgilerine de.
İnşallah ayaklar düz bassın, iyi koşsun. Yarın İzmir altılısına geldiğimizde de birinci koşu handikap 13 bir mücadeleyle başlıyor ve mesafede 1200. Güzel bir yarış olacak. Ben bu yarışta hani son yarışını kazanan bir numaralı Çelik Ali öndeki yarışı kabullenip startla birlikte numarayı alıp yarışı bitirmişti. Ben ilk sıradan önereceğim. Yine 4 numaralı Sunday Surprise benim dikkatimi çeken bir diğer isim. Erken öne gittiği yarışta 3. ayrılmıştı. Safkan o gün için zor, yani çok iyi koştu diyebilirim. Müthiş koştu. O gün Ali Yıldız vardı üstünde ama şimdi Muhammed Mir Bilgin'e dönmüş Safkan. Muhammed Mir Bilgin'le de daha önce kazandığı bir yarışı var. Safkan iyi durumda. Ben rakip haznesinde 4 numaralı Sunday Surprise diyeceğim. Ve burada 5 numaralı Mirat Sertelsiz altılı oynamayın diyeceğim. Ben 6. olduğu yarışında bile çok beğendim. Hayatında koştuğu zaten ilk yarışını kazanırken Erhan Aktuğ vardı. Bu safkanı özellikle öneriyorum arkadaşlar. Bu 3 safkanın dışına çıkacağını da düşünmüyorum. Tabi bütçeniz dahilinde de yazmak isteyenler Molten Wolf ve Stil Grande Stil'de değerlendirebilir ama ben yarın için kurgumda 1-4-5 düşünüyorum arkadaşlar. Bu koşu için diyeceğim günün birinci koşusunda sıralama 1, 4 ve 5. Büyük oyuncular için de, yani çok büyük altılılar için de 2 ve 3'ü de ekleyebilirler diyeceğim. Geldik günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusunda da benim yarın bir banko adayım var. Bu isim de 7 numaralı Özgülen'in kızı. Sürpriz bir banko çıkacaktır. Ben kız kardeşimin son katıldığı yarışında ikinci olurken hiç beğenmedim. Başperisi de çok sık koşuyor. Mesafede kısalmış. Angel of Mountains bir rakip haznesinde göreceğim Özgülen'in kızını ama yarın gidişat olarak da bakıldığında Özgülen'in kızı ön tarafa gitmeyi seven bir isim. Katıldığı yarışlarında da bakıldığında ön tarafı isteyecek bir safkanda yok. Yarın Kaan Gökçe de son yarışı da bu safkanın Özgülen kızının bir Emirhan Özgülen yavrusu ki Yaşarcık'tan geliyor Özgülen'de. Ön tarafta gitmeyi seven bir safkan son yarış 1.56'nın içerisinde oldu 1600 mesafede ve Özlütay gibi, Jacob Kartanesi gibi isimlerle beraber koşmuştu ve potaya da kendini çok yakın bir şekilde attı. Yarın içinde ben önde alacağı liderliği yarışın sonuna kadar sert temposuyla götürüp yarışın yani sonuna kadar da liderliği bırakmayacağını düşünüyorum. Benim net bankom arkadaşlar. Başka isimde yazmak isteyenler 1 ve 4'ü 2'yi değerlendirebilirler. Ama dediğim gibi yarın ben yarışın da liderliğini alıp ön tarafta kuracağı tempoyla 7 numaralı Özgülen'in kızını banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Geldik günün 3. koşusuna, 1900 mesafeli şartlı 3 bir mücadele. Benim en fazla safkan yazacağım yarış. Bakıldığında Şartlı 3 yarışlarda zor yarışlar çünkü bu Araplara ait ve uzun mesafe koşacaklar. Bunlar ilk defa buna çıkıyorlar, yani bu mesafeye çıkıyorlar. Yani 1900'de hiçbir safkanın bir derecesi görülmüyor. Ki şöyle yapacak olursak bu safkanların da 1600 derecelerine bir bakmak istiyorum. Çünkü en yakın koştukları o. Aldar Şah'ın 1.52'si var. Müthiş bir derece bence. Ağır abi de 1.53 var. Diğer safkanlardan da Tılsım'da 1.54 var. Diğerleri de 1.56 içerisinde koşmuşlar. Yarın ben burada önceliği yine 2 numaralı Aldar Şah'a vereceğim. Bu safkan uzayan mesafede iyi koşabilir. Yine 1 numaralı Tılsım. Üstüne aldanmayın arkadaşlar. Bu safkanda sanırım satıldı. Başka bir ilgiliye geçti. Öyle hatırlıyorum. Bakacağım bir daha. Avnika'ya bir forma renklerine bir bakmak istiyorum. Çünkü daha önceki forma rengi mi değil mi diye. Evet, 1 numaralı Tılsım mavi formayı da hatırlarsam ama yeşile dönmüş. Belki de satılmamıştır. Ben de karıştırıyor olabilirim. Ona kusura bakmayın. Yine 1 numaralı Tılsım. 4 numaralı Eraykan. Burada değerlendireceğim isimler ilk planda. Yani Aldarşah, Tılsım ve Eraykan benim ilk planda değerlendireceğim isimler. Küçük altınlar içinde yeterli olabileceğini düşündüğüm isimler bunlar. Daha sonrasında 6 numaralı Kır Şahini, 10 numara 9 numaralı Ağır Abi ve 8 numaralı Toz Yılmaz da son yarışından meydandan geliyor. Değerlendirilecek isimler ama küçük oyunlar için 1, 2, 4 yeterli. Daha büyük oyunlar için 6, 8, 9 diyeceğim. Burada bir safkan daha eklemek isteyen de 5 numaralı Kerem Dede'yi ekleyebilir. Böylelikle 7 ata çıktık burada. Bu koşu için günün 3. koşusunda 2, 1, 4, 9, 8, 6 ve 5 şeklinde olacak benim yorumum. Geldik günün 4. koşusuna. Handikap 15 bir mücadele, 2200 mesafeli bir yarış. Bakıldığında tek 4 yaşlı at var. O at da 1 numaralı Balkıtay. Yarışta 1 numaralı Balkıtay 59,5 kiloyla koşacak. Ama rakipleri de neredeyse onun kilosuna yakın. Ben önceliği Balkıtay'a vereceğim. Alternatifte banko olarak önerebilirim. Yarın için AGF oranında da yüksek çıkacaktır zaten bu isim ki grup koşmuş bir safkan. Şöyle bakıldığında 1400 yarışları çok çok iyiydi. Muhammed Birbilgin de yapmıştı o yarışı. Grup 3 bir yarışta da bakıldığında Büyük Menderes, Kolega ve Kozmos'un arkasında dördüncü olmuştu bir isim. Daha sonrasında da Arkadaşlar Baba Baytaylan ve Baba Tamer'in arkasında yine kazanan isim alternatif banko olarak ben bir numaralı Balkıtay'ı da önereceğim. Neden alternatif banko diyorum? Çünkü bir bankom daha var. Hani o çok sürpriz bir banko. İsteyen bunu yazar, Balkıtay'ı. İsteyen bir sonra söyleyeceğim yarıştaki bankoyu yazar. Ama işte arada kaldım ben. Ama diğer isim de benim takibimdeki bir isim. Ama Balkıtay'da burada yarışta olabilecek bence isim. Çünkü 4 yaşlı, bu 4 yaşlılar bu katıldıkları handikap 16, 17 yarışları kazandılar. 15'te de kazandılar. 4 yaşlılar 65 handikabıyla zaten Balkıtay'da yarışta şansı var diyorum ben. Kazanmaya en yakın isim ve alternatif banko haznesinde olacak. Yanına at yazmak isteyenler bu koşu için 4 numaralı Altın Şimşek, son yarışını kazanan Bubo, yarışa tempo vereceğini düşündüğüm 2 numaralı Çivici ve Erhan Aktuğ'yla 6'da 2 yapan Güneş Kral, Babam Benim ve Coşkun Tay'da değerlendirilebilir. Yani demek istediğim aslında 1 numaralı Balkıtay'ın kötü koştuğu anda bu yarışta çok fazla isim sahada olabilir. Hepsi birbirinin geçme şansı var. Ama Balkıtay bu grupla da yeni koşuyor. Ve Balkıtay'ın biraz aklımı karıştıran tarafı 2200 mesafede ilk yarışı olması arkadaşlar. O yüzden birazcık ben geride duruyorum. Ama Balkıtay alternatif bankomuz yarın için. Ve şu da enteresan. Bu safkana binen Muhammed Mir Bilgin tabii ki kilodan dolayı iyisi öğütü bindirmişlerdir. Çünkü 3 kilo daha fazla koşacaktı. Yani bu bunun koştuğu gibi 62,5 kilo koşacaktı ama o yüzden inmiş. Yarın Kondu Bey'ine binmiş gibi Kondu Bey'in de bence şansı var. Sıralama olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 9 diyebiliriz arkadaşlar. Zor bir yarış. Eğer ki bir numara kazanmaz ise bura karışır. Onu net söyleyeyim size. Geldik günün 2100 mesafeli handikap 14 mücadelesine. Burada da benim bir ismim var ve ben bu ismin artık kazanmasını bekliyorum arkadaşlar bu mesafede. Katıldığı son yarışında da 6. olurken algoritma 1.44 içerisinde koşmuştu. Fakat o gün yarışta bu safkan 20 boy kadar geç kalmıştı ve o 20 boy geç kalmanın bedelini ödedi. Yarın da eğer ki M. Gönültaş safkanı tanıyor. Bence bu safkanın yarın M. Gönültaş çok iyi sürecektir diyorum. Murat Kaya'ya ait. Bir numaralı Balkıtay da Murat Kaya'ya aitti. İşte orada biraz kafamda takıldı zaten. Ama yarın bu iki isimden bir tanesi ganyan olacak arkadaşlar. Net söylüyorum size. Bu iki isimden bir tanesi yarın yarışı kazanan tarafta olacak. Ama ben algoritmayı da banko haznesinde size önereceğim. Eğer ki Çok sürpriz bir banko. Yarın belki sondan ikinci at çıkacak, sonuncu at çıkacak. O yüzden de yanına at yazmak isteyenler 7 numaralı Hakman'la 1 numaralı Bari ve 4 numaralı Natvex'i de değerlendirebilirler. Ben yarın algoritmaya risk alıp bankoya atacağım arkadaşlar. Onu da net söyleyeyim. Günün 5. koşusunda sıralama 6 numaralı algoritma alternatif banko diyelim. Çünkü 1 numarayı da alternatif banko verdik. İkisinden seçip oynayabilirsiniz. Ya da arkasında da 7, 1 ve 4 şeklinde olacak benim sıralamam günün 5. koşusunda. Geldik günün 6. koşusuna. Efes koşusu, son katıldığı Deperman İzmir'e götürüldü ve İzmir'de katıldığı yarışında kazandı. O yarışın üçüncüsü de Taycan'dı. Ben yarın için bu iki ismi yine önereceğim. Başka isim de söylemeyeceğim zaten. Dapperman ve Taycan arasındaki yarışı kim kazanacak onu da göreceğiz. Tabi Dapperman'ı yarın büyük bir AGF'de çıkabilir. Banko yazmak isteyen arkadaşlar da banko olarak değerlendirsinler. Yanına at yazmak isteyen de 2, 4 numaralı Taycan'ı da ben tutuyorum yani işin aslı. Onu da söyleyeyim. İki safkan buraya yeterli. Diğerlerinin çok gücü olduğunu düşünmüyorum. Yani sıralamada 2 ve 4. Geldik Güzel İzmir koşusuna. Geçen sene bu yarışı kim kazanmıştı bir bakalım. Like the Stars bu yarışı kazanmış. Warden Cliff de bu yarışı kazanmış. Kinova bu yarışı 3 kere kazanmış. Yani bu yarışı kazanan safkan burayı tekrardan kazanmış. Enteresan. Golden Sun da 2 kere kazanmış. Centaur da 2 kere kazanmış. Diana da 3 kere kazanmış. Yani bu yarışı geçen sene kazanan Warden Cliff ben de bir değil iki adım, üç adım önde. Onu net söyleyeyim. Yarın kazanan tarafta olmasını bekliyorum Warden Cliff'in. Yarın için öncelik 3 Warden Cliff. Siz de eğer bu safkanla ilgili tek yazmayı düşünen varsa yazabilir. Beni tek ürküten 65 günlük bir araya gitmiş olması bu safkanın. Son yarışında 1800 mesafede koştu. Hatırladığım kadarıyla biz o gün için ben mesafenin uzun olduğunu söylemiştim. Mavi Kılıç kazanmıştı o yarışı. Bakıldığında o günden sonra zaten safkan 11'in 4'ünden sonra 12. ayın 15'ine kadar yatıyor. Daha sonra çıkıp uzun galoplarla bu yarışı hazırlanıyor. Yaptığı galopları da yerinde. Yarın için Warden Cliff tek yazmak isteyenler tek yazabilirler. 4 numaralı Dragon Fire ve 1 numaralı Gospodin. Ben yarın 1 numaralı Gospodin'de çok güzel bir yarış bekliyorum işin doğrusu. Safkan Yani farklı koşabilir, onu söyleyeyim. Sıralama olarak da 3, 4 ve 1 şeklinde 3 numarada banko yazmak isteyenler değerlendirebilirler diyeceğim günün 7. koşusunda. Geldik günün 8. koşusuna. 1600 mesafeli bir yarış ve yarışa bakıldığında handikap 16 ve ben 4 yaşlı isimlere burada gideceğim. Neden 4 yaşlı isimlere gideceğim dersem de son dönemde bu tarz yarışlar hep 4 yaşlı isimler kazandı. O yüzden ben 4 yaşlı isimlere gideceğim. Bakıldığında Kozmos'un sanırım 1400'den yukarıda bir tane yarışı var. 1500'de İstanbul'da. O da aradan sonra gelip katıldığı yarış. Ben yarın Kozmos tarafındayım arkadaşlar. Bu yarışta Kozmos'un ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim yine böyle hani yazılabilirse banko yazılabilecek bir isim. Yani tercihler arasında olabilir. Rakip haznesinde de 6 numaralı Baba Temer diyeceğim. Yani bu iki isim burası için bence yeterli gibi duruyor. Yarın da bakıldığında hani aman aman isimler de yok ve Kozmos ve Baba Temer hani bu yarışı kazandıktan sonra zaten aldıkları handikapla şartlı 5, şartlı 4 ve grup yani kısa vade koşulara gidecekler. Önümüzdeki dönem için söylüyorum. Bundan da çekinmezler. Güzel de ikramiye 240 bin lira. 4 numaralı Kozmos önde, 6 numaralı Baba Temer de rakip haznesinde arkadaşlar. İki isimle ben handikap 16 mücadeleyi geçeceğim. 4-6 benim için yeterli burası. Geldik günün son ayağına. Günün son ayağında da arkadaşlar Çakobi son katıldığı ve ikinci olduğu yarışında bu yarışa göz kırptı tabii ki. Çok iyi bir yarış koştu. Yani zaten dişilere ait bu meydanlar. Dişilere ait bu yarışta da çok iyi bir yarış koşacaktır. Yine benim gözüme bir orijin takıldı. Miss Plotwit diye bir orijin. Çok fazla bir galobu yok bu safkanın. Hani 11. anda sahaya çıkmış şey yapmış ama ben yarın bu safkanın da bir sürpriz şansı olduğunu düşündüğüm bir yarış olmuş. 9 numaralı Voda önlere erken sarkıp eğer önde kendine bir yer bulursa çok iyi koşacaktır. Yine 1 numaralı Altınzade Kaysberg temsilcisi bir türlü atı ön tarafa atamadık. Bir türlü gelemedi. Son yarışında da Çakopi'nin yarışında koşmuştu zaten. O yarışın beşincisiydi. Ama kötü de koşmadı diyebilirim. Orta karar bir yarıştı. Safkan her koştuğu yarışta da üstüne koyuyor. Bir arası vardı. Yine 2 numaralı Cankut yarın değerlendirilebilecek ve unutulmuş ve çok enteresan bir jokeyle sahaya çıkan Dağ Baharı da yarın değerlendirilebilir. 1600'ü 1.56'sı var çünkü bu safkanın da kötü bir derece değil. Onu da söyleyeyim. Buradaki Voda'yı Dalya Sultan'ı hasbelkaderi geçmişti. Tek yekin kazandığı yarışta 4 numaralı Bahar'ı iyi koşmuştu diyeceğim. Hani sıralama olarak 3 önde, daha sonra 7, 9, 1, 2 ve 4 şeklinde olacak benim sıralamam günün son koşusunda. Arkadaşlar kusura bakmayın, 18 dakikalık bir video oldu. Hepinize yarın için bol şanslar diliyorum. Şans yanınızda olsun.